Biz e, Karabel açtık, gezmeye devam ediyoruz. Köpekler de maşallah bayağı iri. Hoştan dedik ama ısırın bizi.
Isırmaz.
Şimdi çocuklar burada. Peki bu çocuklar okuyor mu?
Okuyor.
Nereye gidiyorlar?
Karabele.
Peki yolu yordamı iyi mi ya karda kışta?
Yolumuz bozuk.
Bozuk değil mi?
Bozuk.
Adın sen senin?
Salih Havaya.
Senin?
Bahar Acar.
E kaça gidiyorsunuz?
Ben üçe gidiyorum. Ben de üçe.
Üçe. Şimdi buradan giderken kışın yağmur yağdığında karın içinde ya da o dereden su akarken korkuyorsunuz mu? Korkma mısın? Sen?
Korkuyoruz.
Ee, şimdi dalıveriyorsun sen. He? Şimdi yörük kızları yürekli olur değerli izleyiciler. Şimdi bu kız çocuğu deyip geçmeyin. Ee, başkasının on beş yaşında erkenden daha yüreklidir bunlar. Fakat korkma diyen ama gene de sen köprü yapısın değil mi? He?
Evet.
Çünkü sizler ülkenin geleceğisiniz. Su sizi alır giderse nereye anacığın ağlama mı arkandan? He?
Ağlar.
Ağlar değil mi? O zaman sen de böyle yağmurda yaşta sulara dalıverme, oldu mu?
Tamam.
Değil mi? Anacığın babacığın üzme. Peki defteriniz kaleminiz var mı?
Var.
Ee, peki anacığın babacığın harçlık veriyor mu? Durum nasıl?
Veriyor.
Bakkala gidiyorsunuz mu?
Gidiyoruz.
Neler alıyorsun? He?
Fakiriz biz.
Yani çocuklar diyemez değil mi?
Hı hı.
Ee, peki e, fakirlik de var. Çünkü e, çoban e, artık eski bir e, geçisi koyun olan en zengin adamdı.
Hı hı.
Şimdi en fakir oldu.
Bile bile bile. Bile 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 bile. Bile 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 bile. Bile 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 bile. Bile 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 bile.
Şimdi burada tavuk var da.
Hı hı.
Peki bu tavuklar e, böyle hastalık oluyor mu hiç?
Oluyor.
Kireç atıyorsunuz herhalde dibine.
Hı hı.
Geçiveriyor.
Geçiyor.
Şimdi e, köy yumurtacığını siz yiyorsunuz.
Yiyoruz.
E, bizler yiyemez. Köylerde bütün tavukları öldürdüler.
Tabii.
Diri diri yaktılar.
Evet.
Peki televizyonlarda izliyorum. Kuş gribi var diye tavuklar diri diri yakılıyor.
Hı hı. Yakılıyor.
Canın gidiyor mu? Üzülüyor mu?
Gidiyor, üzülüyoruz.
O zaman sizden haber yok. Bu ee, şöyle hani tavuk çiftliklerin sizden haber olsa ya da belli bu işten para kazanan büyük adamların e, Türk tavukçuluğunu, köy tavukçuluğunu yok etmek isteyenlerin haber olsa bu tavukları da kaybederler değil mi?
Hı. Kaybederler. Evet.
Haber olmasın mı?
Olmasın.
He?
<laughs> Olmasın ama çıkacak.
Kimse bilmesin mi? He?
<laughs> Çıkacak illa.
Şimdi gündüz vakti. Koyunlar gece yayılır. Gündüz kölgelerde dinlendirilir. Gece koyun e, otun zehirlisi zehirsizini bilir. Gece görür. Alemleri yaratan Allah, Yüce Mevla koyuna da böyle bir özellik vermiş. Gece otu bilir. Ee, biz göremeyiz. Önümüz belki düşeriz ama ona bir şey olmaz. Dolayısıyla hava serinliğinde, çünkü koyunun yünü kalındır. Ee, gündüz sıcağa dayanamaz ama gece serince yayılır. Gündüz de kölgelerde dinlendirilir. Burada kuzular da var. Şimdi yeni sistemde eskiden bütün koyunlar kuyrukluydu. Şimdi kuyruksuz koyunlar da çoğalmaya başladı. Daha çok verim almak için daha iyi koyunlar üretiyorlar değerli izleyiciler. Türkü vardır. Kabarcın dibine kürnettim koyunu değil. E, yatırdım. Bütün türkülerde genelde koyuna, geçiye, kabardıca, dağlara, yaylara yakılmıştır. Türküler bu dağlarda yakılır.